Merhaba sayın seyirciler. Bugün 2016 ile ilgili resimler yaptım. Pek güzel yapamadım. Ninjago 2016 hoş geldinler. Ninja başla diyor Kay. Kolda kolun 3 tane konuşması var. 2016 başlıyor. Korsanlar Nadaka gelecek diyor. Hayaletleri Nia yendi. Bu da koldan bize bir bilgi. Ninja başla diyor. Şimdi Nadaka, onu pek doğru düzgün çizemedim. 2016'da ninjaları yeneceğim diyor. Ha ha ha. Yani gülüyor ha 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 ha. Ninjaları yeneceğim. 2016'da. Ninja başla. Ninja. Yani bu sezonu sabırsızlıkla bekliyorum. Ben de öyle konuşmalar yapacağım. Kaya'yı pek güzel çizmiş miyim? Yok, güzel çizmişim. Okulda yılbaşı resmi çizin dedi. Ben de şöyle bir resim çizdim. Hoşça kal 2015 yazdım. Hoş geldin 2016. Böyle bir resim yaptım. Bu Kay. Ninjaları göstermek için yaptım. Bu arada Nadaka'nın full halini göstereyim şu an. Şu cinler hani şuradan neydi bunlar da? Cinler öyle şeyden çıkıyor ya. O manada yaptım. Bu da kol. Elinde tırpanı var.